Hepinize merhabalar arkadaşlar. Enes Kral Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte annemle katil kim oynayacağız. Anne, arkadaşlara merhaba de.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Evet, şimdi bunlar oyununa bizden önce başlamışlar. Biz biraz bekleyelim. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Onlar gelince tekrardan başlatacağım.
Aç.
Evet arkadaşlar, şu anda harita seçiyoruz. Şunu seçelim.
Hangisini seçeyim?
Otel. Otel.
Bunu mu?
Hı. Bu harita çok güzel.
Tamam, ben de onun seçtiğini seçiyorum.
Arkadaşlar siz benim ne olduğumu göreceksiniz. Annemin ne olduğunu göremeyeceksiniz.
He, ben katil olursam hemen öldüreceğim seni.
Ben de seni hemen öldüreceğim.
Sen hep beni öldürüyorsun zaten.
Ne yapabilirim? En kolay sensin. <laughs>
<laughs> Ben hemen ölüyorum.
Aha, başlıyor arkadaşlar.
Hı.
Annem bana dik dik bakıyor. Katil olabilir arkadaşlar.
Neredesin sen?
Sana ne?
Burada birisi var ama.
Sensin katil, boş.
Öylece duruyor.
Korkmana gerek yok, sensin katil, onu biliyorum. Ama görmedim yani, kafadan atıyorum. Anam anam anam, neredesiniz?
Sen neredesin? Yanına geleyim ben.
En üst kat.
Aha, bu kız katil. Bu kız katil.
Nereden gördün? Aa, seni kovalıyor.
Evet, öldürdün beni.
Seni öldürüyor.
Peşinde mi?
Seni öldürmedi, peşinde evet. Aa!
Beni görebilir mi?
Gel katil.
Gördüm. <laughs> Öldüm.
Katil. Anam, katille dalga geçiyorum, şimdi öleceğim.
Öldüm. Benim öldüğümü gördün mü orada?
Gördüm gördüm, sen içine saklanmıştın. Yardım edin.
Kaçamadım ama ben ya. Hemen öldüm.
Ben de kaçmaya çalışıyorum işte. Aa, kız şerif. Kız vur onu. Vur onu. Lan bunlar konuşuyor. Ne diyorlar bunlar? Arapça mı konuşuyorlar?
Hemen ölüyorum ben ya. Of.
Aha, birisi daha gitti. Ben ölmedim ama.
Evet, ben de buradan seyredeyim bakayım. Sana yerlerini söyleyeyim mi?
Ben katil değilim ki.
Katil kızım.
Ben biliyorum şu anda ikinci katta.
Evet. İkinci katta yukarı çıkıyor şu anda.
Tamamdır.
Çıktı yukarıya. Elinde bıçağı. Az önce yanında vuramadı beni. Sonra geldi vurdu.
Aha, burada. Selam.
Kaç kaç. Neredesin?
Aşağı atladım, geliyor.
Senin peşinde Enes. Kaçmalısın. Çabuk, çok hızlı.
Help please, help please.
Yardım edin. Kurtarın beni. Kızım. O kaçtım. Şuraya saklanacağım arkadaşlar. Şu dolabın arkasına girebilirsem. Aha girdim.
Orada kız yukarıda. Aşağı atladı.
Kız papucu yarım çık dışarıya oynayalım. Yukarıya geliyor. Aşağı atladım. Aa geliyor.
Şerif kız burada. Oynamıyor kız ya. Başkasını vurdu.
Ben aldım silahı.
Kız başkasını vurdu ve öldü değil mi? Hadi vur onu.
Vuramıyorum.
Arkanda değil, köşeye saklandı o. Saklandı şeyin içinde.
Neyin?
Bak buranın içine girdi. Yeşilliğin. Evet, sen gelirsen bu yeşilliğin burada. Bak burada.
Süre bitti.
Aha.
Katılı diyor. Ben öldürmedim ki.
Ha?
Süre bitti demek ki.
Demek ki süre bitti ama o kız oraya saklandı.
Evet.
Şerif öldü.
Masumlar kazandı. Ben Şerif'in silahını almıştım. Bir de hiç görünmüyordu o kız orada.
Hı hı.
Anne sen de yemyeşil ya karakterin. Görünmüyorsun hiç oraya girdiğinde.
Ama gördü beni.
Evet. Gel gel çabuk.
Hangisini seçeyim?
Ortadaki. Bitti bile.
Ama kapandı.
Kapandı.
Yetişemedik.
İnşallah ortada seçilir. Orada klonlanma ve katil misin değil misin bakma var makinesi.
He, bir kere öyle bakmıştık, görünmüyordu ama.
Bazen hata verebiliyor. Nesin anne sen?
Söyleyemem.
Katilsin değil mi? Ya beni klonlayın lütfen please. Please beni klonlayın. Ben yedim.
E ne oldu? Şimdi ben nereye basacağım? Buraya girdim.
Kim murder? Kim katil anne gördün mü?
Görmedim henüz. Birazdan beni öldürünce görürüm.
Ben makineye girdim.
Hemen.
Beni klonluyorlar.
E ben de girdim ama hiçbir şey olmadı bana.
O makine değil anne. O uzaklarda bir makine.
Değil mi?
Bakalım klonum olacak mı?
Ha.
Lan yanıyorum. Yanıyorum, yardım edin.
Neredesin? Hemen geleyim sana yardım edeyim.
Lan kızı öldürmüş çocuğu bir tane. Aa katil.
Ya arkadaşlar böyle bir şans olunmaz. Öldüm ya.
Öldün mü? <laughs> Ben ölmedim.
Anne katil şu kız. Şu kız.
Tamam.
Ben katil izliyorum. Gelirse sana haber vereceğim. Şu anda aşağı indi makinenin orada.
Benim olduğum yerde değil, değil mi?
Bakayım. Şu anda bilmiyorum yani. Senin olduğun yerde değil mi? Hani orada bir makine vardı değil mi? Şu tarafta.
Evet.
O makinenin yanından çıkıyorsun böyle, orada büyük bir oda var orada. Orada böyle altına iniyorsun, kullanma şeyi var. Orada. Aha birisi gitti.
Aha. Benim yanımın yakınında değil, değil mi?
Senin yakınına gelirse ben haber vereceğim o klonlama makinesini.
Bu mu?
Ona ışınlanma.
Nereye ışınlandı?
Ne bileyim ben.
Katilin yanına ışınlanmadım inşallah.
İnşallah. Çıkart kafanı bak. Anne.
Evet, katil.
Şu taraftan gitme anne.
Yakalanacağım.
<laughs>
Geldi değil mi o kız?
Evet. O kız değil anne. Bir tane böyle şey kız.
Tekrar ışınlanmam lazım. Beni izliyor musun?
Ben seni izlemiyorum. Ben o kız katil izliyorum. Sen buradasın.
Işınlandım başka yere değil mi ben şimdi?
Kız biraz sana yakın anne. <laughs>
Hayır. Bu değil mi?
O beyazlı. Seni beyaz.
Bu kız değil mi?
Seni beyaz.
Aha.
O değil anne.
Şu mu? Sarışın.
İşte şu yukarıda. Orada bekliyordu az önce.
Şu kız Şerif galiba.
Evet, onun yanında dur.
Bu kız Şerif mi?
Evet.
Ama bunlar Arapça konuşuyor.
<laughs>
Bunlar Suriyeli galiba.
Geliyor. Kaç geliyor. Anne o kız. Anne geliyor. Öldüm.
Ben mi öldüm?
Evet. <laughs>
Ben nasıl öldüm ya? Ben onlardan öndeydim.
Sen böyle ölmüşsün. Kaykay yapar gibi. Bacaklarını açmışsın.
Yandım.
Ben de yanmış. Ben makineye girince aldım. Ben ölünce almadım. Rora krem.
Ha.
Süre bitti. Masumlar kazanır.
Şerif öldürdü o kızı. Ben çıkmadan öldürseydi çok iyi olacaktı da.
Hı.
Ha, Şerif ölmüş herhalde zaten.
Şerif öldü evet. Harita seçiliyor, koş.
Dur aç gitmem lazım. Gelemiyorum.
Koş anne koş. Ya diğer taraf.
Hep karıştırıyorum burada ha. Hangisini seçeyim Enes?
Ortadaki.
Zaten herkes ortadakini seçmiş Enes.
Doğru. 10 kişi. Hı.
Allah'ım inşallah katil olurum.
Ben olurum inşallah ya.
Şerif olmak da güzel ama katil olmak da güzel.
Katil olmak daha güzel değil mi?
Evet.
Wow.
Aha annem katil. Wow dedi çünkü.
Vay anasını be. Aha.
Anne bunlar Araplar. Arapların yanında pek dolaşma.
Aha. Katil birini öldürdü.
E katil hemen vuruldu.
Katili. He, o da benim gibi acemiydi herhalde.
<laughs> Az ilk tur oynadığımızda olan katil işte.
Çabuk bitti oyun. Bakayım.
Hani ilk tur katil olan kız var ya.
Ha, ha.
Roro Krem.
Şerif hemen vurdu onu. 11 saniyede. Çok çabuk bitirdi.
Evet gel. Ortadaki. Herkes bunu seçti. 8 kişi. Kırşehir, Nevşehir.
Neredesin?
Ben de bilmiyorum.
Tamam.
Aralarında kayboldum. Kim katil acaba? Annem olabilir. Ben anneme güvenmiyorum. Ne yapıyorsun anne? Kapıya mı takıldın? Kapı bozuksa onarayım.
Evet. Aha, beni öldürdü sandım. Sen misin?
Burada. Yok valla ben değilim.
Aa, burada birini öldürmüş. Şunlardan biri herhalde. Aha. Hangisi lan?
Ya ben ne bileyim. Arkadan geliyor.
İmdat.
Ay anne o kız.
Kırmızı saçlı kız değil mi?
Pembeli pembeli ne kırmızısı? Yok pembe mi benziyor lan?
Tam.
Kırmızı herhalde.
Kırmızı saçlı kız ya.
Anam geliyor.
Rem sem sem.
Evet arkadaşlar bu son turumuz olacak.
Aha aha, kaçmam lazım. Onu öldürdü. Onu öldürdü. Onu öldürdü. Beni de öldürdü.
Ne öldüm mü?
Seni de mi öldürdü?
Yok ben ölmedim. Kaçıyorum ben. Anne sen burada ölmüşsün.
Ben bakayım nerede? Kız koridorda o arada dönüyor.
Geleyim.
Sen neredesin? Aa, geliyor. Ha geliyor. Kaçın. Senin peşinde Enes.
Niye benim peşime geliyor bu özellikle?
Şöyle bıçak fırlattı arkadaşlar.
Bu kız da tuvalette saklanmış.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bye.
Bye.